Açmadık.
Oo.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız.
Hadi bakalım gel.
Yanımızda Muhammed kardeş arkadaşımız var. Oynuyoruz, başla.
Ateş.
Dur dur dur. Ben hangisiyim?
Vur.
Ha, tamam tamam tamam.
Oo.
Yeah.
Çok hızlı bir gol.
Yeah.
Ben Mami'ye bakacağım. Onun telefonu daha büyük.
Ateşli topu havadan gönderdi.
Uy uy. Lan.
Renat kafa attı.
Yerden ateşledi ve vurdu.
Lan nasıl çocuklar?
Kanka havadan vur.
Ateşli şut.
<laughs>
Gol. Süper güçler hala oyunun
Hadi.
Gel.
kaderini değiştirebilir.
<laughs> Arkadaşlar ya, profesyonel oyuncu.
Al.
Yanıyor.
Al.
Yerden vurdu.
Direkten.
Ateşli top atma beni.
Ben ben Renat ben sen rakip beklemiyorum.
Oyuncu.
Tekrar başladı. Direğe çarptı.
Nasıl? Yemin ederim kalenin
Kendi
Ay, kendi,
içine.
kalesine at. Kendi kalesine attı.
arkadaşlar kendi gol attım ya.
Kendi kalesine attı.
Yemin ederim kalenin içine girdi o.
Kendi kalesine attı.
Ya.
Kalenin içine girdi o bak.
Hadi vur.
Ne oldu?
Bir de profesyonel var.
Arkadaşlar fotoğraf çekiyorum yanlışlıkla ya.
Ya hayır. İnternet gitti, internet gitti, internet.
Hadi hadi.
Maç devam ediyor.
Hani.
Uy.
Yuvarlak direğe takıldı.
Lan bak.
Yeah.
Oğlum görünmez top bassana.
Gol, gol. Görünmez top ateşi geldi.
Hadi görüşürüz.
Eee, easy.
Direkt yamulurdu ve küçük kale kullanıldı.
<laughs> Küçük kaleye vurdum arkadaşlar. Profes.
Al sana profesyonel.
Top nasıl görünüyor?
Ha.
Kaleyi dondurdu.
<laughs>
Oğlum şeylerimi bitireceğim.
Şansını kafayla
Lan niye o kadar?
Hareketlerimi bitirecek ya.
Şanssız direkten sekiyor. Gol için her şeyi yapıyor.
Nasıl lan, ben şanssız mıyım şimdi?
Top kötü yere gitti.
Arkadaşlar profesyonel diyorum.
Renat.
Al sana profesyonel.
Kanka. Sen Renat'la ya da ben senin tabletten oynayıp Renat'ı yeneyim mi?
Gol nefis.
Bu maç bitsin.
Rakibini şaşırtmak
Yakın.
Arkadaşlar alacağım arkadaşlar ya. Bakın sizin için.
Dur be. Oğlum bir daha ateşli top yapmayalım bak.
Aldım arkadaşlar ya.
Ben Renat'la oynayacağım.
Kaleci basıldı.
Senin tabletten kanka.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ve top ağlarda.
Aa.
Ateşli topu havadan gönderdi.
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar profesyonelim.
Ateşli şut.
Oha arkadaşlar iyi vurdu değil mi?
Bir gol attı ki.
Çok kötü.
Yalnız
Bir kafa ve gol.
Bir daha ateşli top yapmıyorum. Diyor bir de Mami.
Yerden sert vuruş.
Ondan sonra da gol atıyor.
Ateşli süper.
arkadaşlar anlamadım.
ona on bir oldu sala.
Fark kapanmaz demeyin. Harika bir geri dönüş gelebilir.
Kaybettin ha. Renat telefonu kır.
Ateşli şut.
Ne oldu lan?
Ya arkadaşlar golü attım arkadaşlar.
Kafalar.
Arkadaşımız çıldırıyor. Çıldırıyor arkadaşım, çıldırıyor.
Ceza verecek Renat'a.
Gol, gol.
Ceza verecek.
Delirmeyin.
Kafayla şut çıkardı.
Ne dedi?
Akıl dolu bir vuruş.
Gel gel hadi gel.
Al sana.
Al.
Oha.
Gole şapka çıkar.
Vur topu.
Şansını kafayla denedi.
Kanka sık kafasına.
Ananı.
Top direği yaladı.
Bir.
Hayır hayır.
Hadi hadi bay bay.
Golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Oğlum.
Lan yerden vurdu.
Bir dakika.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Evet.
Gülme komşuna gelir başına.
<laughs> Arkadaşlar.
Evet.
Kalesine yaptı. Top ağlarda ve
Atıyorum arkadaşlar, atıyorum ya profesyonel.
Kanka ben şura, şu Ronaldo'yu alayım ya.
Arkadaşlar iyi vuruyor. Gel.
önce sahaya arka arkaya
Salak. on, on iki, on altı on altı yaptı.
Gel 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 gel. Ah.
Ha, kendi kalesine attı.
İnanılmaz bir gol.
Öne geçtin kanka on iki on altıda.
<laughs> Ya adam böyle çeviriyor.